Herkese merhaba. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Herkesin sevimlisi güzel oyuncumuz Ebru Şahin'den yepyeni paylaşımlar geldi. Ebru Şahin'in yeni fotoları göz okşuyor. Birbirinden güzel fotoları kanalımda sizlere takdim ediyorum. Buyurup seyredebilirsiniz. Arkadaşlar, bizden bu kadar. Her yeni gün birbirinden farklı güzel videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.